Merhabalar, bir buçuk yaşındaki kızımla Arnavut böreği yapmaya karar verdik. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Yaklaşık beş su bardağı un, iki iki buçuk su bardağı e, su, iki yemek kaşığı kadar e, sirke, biraz tuz, e, iç malzemesine bir adet soğan, bir yumurta, yarım kiloya yakın e, sapları ayıklanmış e, ıspanak, e, bir kase ise şey peynir. Bakalım bugün nasıl olacak? bir iki su bardağı unumu ekliyorum kontrollü şekilde ve tarifime başlıyorum. Öncelikle üç su bardağı koydum kontrol olması açısından. Üzerine iki yemek kaşığı sirkemi, iki tatlı kaşığı tuzumu koydum. Yavaş yavaş suyumu eklemeye başlıyorum ve hamurumu tutmaya başlayacağım. Güzelce yoğuruyorum şu anda. Hamurum yoğrulunca şöyle bir kıvam aldı arkadaşlar. Şu anda iç harcımı hazırlamaya geçiyorum. Ispanaklarımı güzelce dilimliyorum. Güzelce ayıklayıp dilimlediğim ıspanakların üzerine bir kase lor peyniri ekliyorum. Sonrasında bir adet yumurta kırdım. Ve bir adet soğanımı ekledim doğrayıp. Hamurlarımı sekiz eşit parçaya bölüyorum. Nişasta ile beraber e, bir tabak büyüklüğünde açmaya çalışıyorum. Ve her katımın arasında eritilmiş tereyağı ve sıvı yağ karışık oluyor. Bu bir saat dinlendirmeli bir hamur olduğu için erkenden bu hamuru hazırlamakta fayda var. De her katını yağlamış oldum. Bir tepsiye koydum. Bir saat dinlendirmeye buzdolabına koyuyorum. Kaldırıyorum şu anda. Toplamda sekiz adet bezemiz olmuş arkadaşlar. Şimdi bu sekiz adetten iki tanesini aldık. Tepsimizi bir güzel yaydırdık. Sonra harcımızı bol bol şöyle güzelce koyuyoruz. Diğer ikinci katını da koydum üstüne. Harcımızı yerleştirdik. Üçüncü katımızdan sonra da içimizi güzelce yaydırdık. Ve son katımızı sıyırıp artık böreğimizi bitiriyoruz. Son katımızı da sert ve güzel dilimleyip yüz doksan derecede kırk dakika pişirmeye bırakıyoruz artık. Kıtır kıtır çıtır çıtır bir Arnavut böreği olmuş.